Got you in the money pack, turn it round the cul-de-sac. Me and you, we hold it back, driving in a Pontiac. Girl, you know I got your back.
Öncelikle kadrodan başlayalım. Kadro çok hafif ve özel bir yapıya sahip. Burada inceleştirilmiş kadro. Sele kelepçesi Mosso'nun kendi sele kelepçesi ve çok hoşuma gidiyor. Kırmızı detayı çok güzel. Kadro ile uyum sağlıyor. Sele borusu ve sele Avio marka bir selemiz var. Arka aktarıcımız X7. Ön aktarıcımız da X7. Ayna kol olarak Shimano Deore ayna kolunu kullandım. Orta göbeğimiz Shimano Hollowtech. Arka rublemiz Shimano'nun kendi rublesi. Ön maşa RockShox Recon modeli. Silver TK. Burası sertlik ayarı. <laughs> Burada kitleme ayarı var. Gidondan kitleniyor bu şekilde. Maşa çok güzel çalışıyor ve çok memnunum. Frenler Tektron'un freni. Aktarma kolları SRAM X5. Onun dışında Mosso'nun furcu kullanılmış gördüğünüz üzere bisiklette. Tam modelini bilmiyorum. Mosso'nun kendi jantı, jantlar. Göbek de Mosso'nun kendi göbeği. Bu şekilde arkadaşlar.
You. California dreaming about.